Dağın eteklerindeki küçük bir köyde, yıkık dökük bir kulübede Hatice yapayalnız yaşıyordu. Hatice 5 yıl önce kocasını kaybetmişti. Eşi ona ne bakacak bir kimse ne de bir evlat bırakmıştı. Her şafak vakti yakınlardaki ormana gidip odun toplar, bükülmüş sırtında taşıdığı bu odunları pazarda çok ucuz bir fiyata satarak bir parça ekmek alırdı. Halinden kimseye şikayet etmezdi. Aksine her namazında ellerini göğe kaldırır, Allah'tan bu hayatta kendisine bir yol arkadaşı dilerdi. Bu tür ibretlik İslami hikayeler sizlerden gelen destekle hazırlanıyor. Videoyu beğenip yorum yapmanız bu mesajların daha çok kalbe ulaşmasına vesile olur. Hazırsanız hikayemize başlayalım. Bir kış sabahı hava dondurucu soğuktu. Her zamanki gibi ormana odun toplamaya gitmişti. Gün boyu çalışıp akşama doğru köye dönerken cami yolundan geçiyordu. Tam cami avlusunun yanından geçerken yavru kedi sesine benzeyen belli belirsiz bir ses duydu. Sese doğru yavaş yavaş yaklaştı. Caminin arka tarafındaki odun yığınlarının yanında yırtık bir kumaşla örtülmüş eski bir sepet gördü. Titrek bir elle örtüyü kaldırdı ve gördüğü manzara karşısında şok oldu. İçinde soğuktan ve açlıktan ağlayan, eski püskü bezlere sarılmış iki kundaklanmış bebek vardı. Küçücük yüzleri ağlamaktan kıpkırmızı kesilmişti. Ağlayarak sepeti hızla kucağına aldı. O anda Allah'ın dualarını hiç hayal etmediği bir şekilde kabul ettiğinden başka hiçbir şey düşünemedi. Kalbi korku ve sevinç arasında çarparak kulübesine geri koştu. Vardığında kapıyı arkasından kilitledi ve sahip olduğu tüm eski örtülerle bebekleri ısıtmaya başladı. Satın alabildiği inek sütünden onlara içirdi. Tüm gece uyanık kaldı. Minik nefeslerini izleyerek Allah'a onları koruması için dua etti. Ertesi gün Hatice yeni durumunu ciddiyetle düşünmeye başladı. Artık her şeye ihtiyacı olan iki çocuk vardı. Oysa kendisinin neredeyse hiçbir şeyi yoktu. İkisi de birbirine o kadar benziyordu ki sanki iki bedende tek bir ruh gibiydiler. Onlara Yasir ve Yasemin adını vermeye karar verdi. O gün pazarda odunlarını satarken 50'li yaşlarında kumaş dükkanı sahibi Tüccar Adil, Hatice'nin aşırı yorgunluğunu ve hüznünü fark etti ve ona durumunu sordu. Hatice başta tereddüt etti ama sonra tüm hikayeyi anlattı. Adil ona şefkatle baktı ve elinden geldiğince yardım edeceğini söyledi. Ancak onu çocuklardan kimseye bahsetmemesi konusunda uyardı. Belki aileleri onları arıyordu ya da belki de birisi onlardan bilerek kurtulmuştu. Hatice onun sözlerinden korktu ama dikkatli olacağına dair söz verdi ve tavsiyesi için teşekkür etti.
Günler geçti. Hatice daha çok çalışarak şafak vakti odun toplamaya çıkıyor. Sonra da aceleyle geri dönüp çocukları kontrol ediyordu. Ancak meraklı komşusu Gülizar onun hayatındaki değişimi fark etmeye başladı. Gülizar başkalarının işlerine karışmayı seven geveze bir kadındı. Yıllardır yalnız yaşayan Hatice'nin kulübesinden çocuk ağlaması duyması merakını uyandırmıştı. Sırrı öğrenmek için kapıyı defalarca çalmaya çalıştı. Ama Hatice çeşitli bahanelerle ondan kaçıyordu. Bir akşam Hatice pazardayken Gülizar kırık bir pencereden kulübeye gizlice girdi ve uyuyan iki çocuğu görünce çok şaşırdı. Kendi kendine bu çocukların nereden geldiğini mutlaka öğrenmeye karar verdi. Gülizar Hatice'nin kulübesinde iki çocuk sakladığına ve nereden geldiğini bilmediğine dair köyde fısıltılar yaymaya başladı. Bu durum Hatice hakkında şüphelerin uyanmasına neden oldu. Mesele köyün reisi, herkesin güvendiği adil ve saygın bir adam olan Hacı Salih'in kulağına kadar gitti. Hacı Salih gerçeği öğrenmek için bizzat onu ziyaret etmeye karar verdi. Yağmurlu bir günde Hacı Salih köyün ileri gelenlerinden iki kişi eşliğinde Hatice'nin kapısını çaldı. Hatice korkarak açtı ama onları saygıyla karşıladı. Hacı Salih çocukları nazikçe sordu. Hatice de bütün hikayeyi tam bir dürüstlükle anlattı. Onları ormanda bulduğunu ve kesin bir ölümden kurtardığını söyledi. Hacı Salih onun gözlerinin içine baktı. Onlarda samimiyet ve iyilik okudu. Sonra ona onu doğru söylediğine inandığını söyledi. Ancak yine de durumu resmi makamlara bildirmesi gerekiyordu. Zira bu çocukların onları arayan bir ailesi olabilirdi. Hatice çocukların elinden alınacağı korkusuyla başta bunu reddetti. Ama sonunda Hacı Salih'in ısrarına boyun eğdi. Ertesi gün Hacı Salih eşliğinde karakola gitti. Orada 40'lı yaşlarında ciddiyeti ve bazen de sertliğiyle tanınan komiser Samet ile görüştü. Komiser Hatice'nin ifadesini titizlikle kaydetti. Ardından ona çocukların ailesini arayacağını ve soruşturma sonuçlanana kadar geçici olarak onların bakımını üstlenmesi gerektiğini bildirdi. Hatice kalbi endişeyle dolu bir şekilde kulübesine geri döndü. Artık tüm hayatı haline gelen Yasir ve Yasemin'i kaybetmekten korkuyordu. Haftalar geçti ama soruşturma çocukların ailesine dair hiçbir iz bulamadı. Hatice bir nebze olsun rahatlamaya başlamıştı. Ancak hayatı eskisinden daha zor hale gelmişti. Çocuklar büyüyor, daha fazla yiyeceğe, giysiye ve ilaca ihtiyaç duyuyorlardı. Ve Hatice bir günlük ihtiyacını bile zorlukla karşılıyordu. Daha çok çalışmaya çalıştı. Odun toplarken sırtı daha da büküldü. Elleri soğuktan ve yaralardan çatladı. Bir gün pazarda odunlarını satarken lüks giysiler içindeki zengin olduğu anlaşılan İdris adında yabancı bir adam yaklaştı. Adam çocuklarla ilgili hikayesini duyduğunu ve ona yardım etmek istediğini söyledi.
Hatice ilk başta rahatladı ama adamın bakışlarındaki bir şey içine kuşku düşürdü. İdris çocukları alıp kendi lüks evinde yoksulluktan uzakta büyütmek karşılığında ona yüklü bir miktar para teklif etti. Hatice bu teklifi şiddetle reddetti ve çocukların satılık olmadığını, onlardan ayrılmaktansa açlıktan ölmeyi tercih edeceğini söyledi. İdris bu cevaba sinirlendi ve onu üstü kapalı bir şekilde tehdit etti. Kendisi gibi yoksul insanların çocukları düzgün bir şekilde büyütemeyeceğini ve eğer bakıma muhtaç olduğu kanıtlanırsa kanunların çocukları ondan alabileceğini söyledi. Hatice kulübesine korku ve öfkeyle titreyerek geri döndü. Yasir ve Yasemin'i ondan ne pahasına olursa olsun almak isteyenler olduğunu anlamıştı. O gece tüccar Adil onu ziyaret etti. Bu İdris'in şehirde insan kaçakçılığı yaptığı ve çocukları dilenci çetelerine sattığı veya yasa dışı işlerde kullandığı bilinen bir adam olduğunu söyledi. Hatice dehşete kapıldı ve ne pahasına olursa olsun daha uyanık olmaya ve çocukları asla yalnız bırakmamaya karar verdi. İdris sinsi yollarla Hatice'yi takip etmeye başladı. Ona isimsiz tehdit mesajları gönderiyor. Keskin bakışlarıyla onu korkutmak için kulübesinin yanından özellikle geçiyordu. Hatice sürekli bir korku içinde yaşamaya başladı. Geceleri uyuyamıyor, birinin evine girmesinden çekinerek kapıyı ve pencereleri gözetliyordu. Bir gün İdris, hükümetten sosyal yardım görevlisi gibi davranan Selma adında bir kadın gönderdi. Selma çocukların durumunu kontrol etmek için gelmişti. Kulübeye girdi ve her şeye küçümseyerek baktı. Ardından Hatice'yi çocuklara bakmaktan aciz olarak nitelendiren ve buranın insan yaşamına uygun olmadığını iddia eden sahte bir rapor yazdı. Hacı Salih'ten bu raporu öğrenen Hatice yere yığılıp ağladı. Yer yarılsa da içine girse diye hissetti. Ancak Hacı Salih onu teselli etti ve yanında duracağını, İdris'in ve yanındakilerin gerçek yüzünü ortaya çıkarmada ona yardım edebilecek dürüst adamlar tanıdığını söyledi. Ertesi gün Hacı Salih'in gönderdiği Kerim adında genç bir avukat geldi. Kerim, İdris ve Selma'ya karşı delil toplamaya ve Hatice için güçlü bir savunma hazırlamaya başladı. Kerim, İdris'in birden fazla insan kaçakçılığı davasına karıştığını keşfetti. Ancak rüşvetle yetkililerden kaçarak cezadan kurtuluyordu. Kerim sessiz ve zekice hareket etmeye karar verdi. İdris'in önceki kurbanlarından şahitler topladı ve onun tüm şüpheli hareketlerini belgeledi.
Bu esnada Yasir ve Yasemin büyüyor, Hatice'nin kendileri için ne kadar acı çektiğini anlıyorlardı. Yaşlarının küçüklüğüne rağmen ellerinden geldiğince annelerine yardım etmeye çalışıyorlardı. 5 yaşına gelmiş olan Yasir ve Yasemin hayatlarını kurtaran ve tüm zorluklara rağmen kendilerinden vazgeçmeyen Hatice'ye derin bir sevgi duyuyorlardı. Önemli bir günde Kerim İdris ve adamlarını ifşa etmek için mahkemede bir duruşma talep etti. Hatice ellerine sımsıkı tutunan Yasir ve Yasemin ile birlikte duruşmaya katıldı. Hakim Münir dürüstlüğü ve rüşvet ya da nüfuzdan etkilenmemesiyle bilinen adil bir adamdı. Kerim İdris'in birden fazla suça karıştığını kanıtlayan ezici deliller sundu. Köyden birçok kişi de Hatice'nin doğruluğu ve çocuklara iyi baktığı hakkında şahitlik etti. İdris kendini yalan ve kaçamaklarla savunmaya çalıştı. Ama Hakim Münir kolayca aldanacak biri değildi. Hakim Yasir ve Yasemin'e kiminle yaşamak istediklerini sordu. İki çocuk da koşarak Hatice'ye sarıldı ve hıçkırarak ağlamaya başladılar. Tek bir ağızdan, "O bizim annemiz ve ondan asla ayrılmak istemiyoruz," dediler. Bu sahne salondaki herkesi etkiledi. Hakim Münir bile gözyaşlarını gizleyemedi. Hakim İdris'in uzun yıllar hapis yatmasına, ayrıca Hatice'ye verdiği manevi zarar için tazminat ödemesine hükmetti. Aynı zamanda Yasir ve Yasemin'in resmi vilayetini Hatice'ye verdi ve devletin onların yetiştirilmesinde kendisine yardım edeceğine söz verdi. Hatice çocukları kucaklayarak mahkemeden çıktı. Sevinçten ağlıyordu. Çilesi bitmiş. Sevdiği kişileri koruma hakkını resmen kazanmıştı. Ancak hayat onun için sınavlarını henüz bitirmemişti. Ertesi gün kulübesine çocukların gerçek annesi olduğunu iddia eden yabancı bir kadın geldi ve onları geri almak istediğini söyledi. Kulübenin eşiğinde duran bu kadın pahalı giysiler giymişti ve kibirli bir tonda konuşuyordu. Adı Berna idi. Berna yıllar önce zor koşullardan geçtiğini ve iyi birinin bulması umuduyla çocuklarını ormanda bırakmak zorunda kaldığını iddia etti. Şimdi zenginleştiğini ve onları geri almaya hazır olduğunu söylüyordu. Hatice'nin kalbi parçalandı. Yasir ve Yasemin'i kendi canından bir parça gibi sevmişti ve onlarsız bir hayat düşünemiyordu. Ama aynı zamanda çocukların iyiliğini de düşünüyordu. Eğer doğru söylüyorsa belki de gerçek anneleriyle daha iyi bir hayatı hak ediyorlardı. Avukat Kerim Berna'dan gerçek anne olduğunu kanıtlayan deliller sunmasını istedi. Gerçekten de kadın doğum belgeleri ve tıbbi tahliller getirdi. Ancak hikayedeki bir şey mantıklı gelmiyordu. Kerim detaylı bir soruşturma başlattı ve Berna'nın aslında hiç doğum yapmamış kısır bir kadın olduğunu, sunduğu tüm belgelerinse sahte olduğunu ortaya çıkardı.
Aslında o İdris'in çetelerindeki ortağıydı ve İdris hapse girdikten sonra intikam planını uygulamak için gelmişti. Kerim polis önünde Berna'yı gerçekle yüzleştirdiğinde kadın çöktü ve her şeyi itiraf etti. İdris'in çocukları istismar etmeyi planladığını ve kendisinin de kârdan pay aldığını anlattı. Berna derhal tutuklandı. Hatice bürlük bir rahatlama hissetti. Ama aklında cevaplanması gereken çok soru vardı. Yasir ve Yasemin gerçekten kimdi ve birisi neden onları ölüme terk etmişti? Yaşanan tüm olaylardan sonra komiser Samet soruşturmayı daha ciddiyetle yeniden açmaya karar verdi. Kayıp kayıtlarını araştırmaya ve o dönemde ikiz çocuk kaybetmiş aile olup olmadığını incelemeye başladı. Soruşturma aylarca sürdü. Bu süre zarfında Hatice gerçek bir ailenin çıkıp çocukları talep etmesinden korkarak sürekli kaygı içinde yaşadı. Ancak bir gün komiser Samet ona beklenmedik bir haberle geldi. Yasir ve Yasemin'in yıllar önce bir trafik kazasında vefat eden zengin bir adamın oğlu olduklarını keşfetmişti. Çocukları eski eşinden oldukları için nefret eden adamın kötü kalpli karısıysa onları ormana götürüp terk etmiş ve aynı kazada öldüklerini herkese iddia etmişti. Bu kadın ölen kocasının vasiyetini değiştirerek sahtesini üretip kendisini tek mirasçı yapan Nermin idi. Nermin çocukların hala hayatta olduğunu öğrenince paniğe kapıldı ve yurt dışına kaçmaya çalıştı. Ancak polis onu havaalanında yakaladı. Yoğun bir sorgulamanın ardından iğrenç suçunu itiraf etti. Kazadan sonra iki kundaklık bebeği hastaneden nasıl aldığını ve eyleminin iz bırakmaması umuduyla soğuk bir gecede onları ormanda ölüme nasıl terk ettiğini anlattı. Nermin uzun yıllar hapis cezasına çarptırıldı ve servetin meşru mirasçıları olan Yasir ve Yasemin'e iade edilmesi emredildi. Hatice gerçeği öğrendiğinde hıçkırarak ağladı. Bu kez ağlaması çocuklardan ayrıldığı için değildi. Onların zengin olmasından ve büyük bir servette yasal hak sahibi olmalarından dolayı onları kaybetme korkusundandı. Avukat Kerim Hatice'ye onu tamamen şaşkına çeviren bir haberle geldi. Merhum adamın, yani Yasir ve Yasemin'in babasının ölümünden sadece birkaç gün önce gizli bir vasiyet yazdığını keşfetmişti. Vasiyette eşi Nermin'in niyetlerinden şüphelendiğini belirtmiş ve başına kötü bir şey gelirse servetinin sadece çocuklarına kalmasını, eğer serveti yönetemezlerse vasiliğin onlara gerçek sevgi ve ilgi gösteren kişiye verilmesini vasiyet etmişti.
Bu vasiyet güvenli bir yerde saklanmış ve ancak uzun soruşturmalardan sonra ortaya çıkmıştı. Bu vasiyet sayesinde Hatice, Yasir ve Yasemin'in yasal varisi olduğu ve çocukların bakımında geçirdiği yılların karşılığı olarak servetin bir kısmını miras aldı. Hatice duyduklarına inanamadı. Her şeyi kaybetmeyi beklerken birdenbire hayal bile etmediği bir durumda bulmuştu kendini. Hatice, Yasir ve Yasemin ile birlikte geniş ve güzel bir eve taşındı. Ama eski kulübesini ve orada geçirdiği zor günleri asla unutmadı. Kulübesini fakir kadınlara ve yetim çocuklara yardım eden bir yardım merkezine dönüştürmeye karar verdi. Servetin bir kısmını hayır işlerine harcayıp ihtiyacı olanlara yardım etti. Yasir ve Yasemin Hatice'yi cömertliğin, sabrın ve imanın timsali olarak görerek büyüttüler. Ona hayatlarını kurtardığını ve bu dünyada kimsesizken onları sevdiğini asla unutmayacaklarına, iyiliğini saklayacaklarına dair söz verdiler. Hatice köyde ve şehirde çok sevildi. Hikayesi ilahi adalete olan sabrın ve imanın canlı bir dersi olduğu için insanlar ona saygı ve takdirle bakıyordu. Yıllar geçti. Yasir ve Yasemin büyüdüler. En iyi eğitimi ve terbiyeyi aldılar. Ama kökenlerini ve Hatice'nin onlar için çektiği zorlukları asla unutmadılar. Yasir yoksulları ücretsiz tedavi eden başarılı bir doktor oldu. Yasemin ise Hatice'nin kendisine şefkat gösterdiği gibi yetim çocuklara şefkatle ders veren bir öğretmen oldu. Hatice büyük bir sevinç ve gururla ağladı. Ellerini göğe kaldırarak çektiği zahmeti bitmeyen bir mutlulukla değiştiren Allah'a şükretti. O anda yaşadığı tüm zor günleri hatırladı. Ormandaki dondurucu soğuğu, açlığı, İdris'le adamlarından duyduğu korkuyu, tehditleri ve mahkemeleri. Ama anladı ki tüm bunlar samimiyetinin ve imanının gücünü görmek için Allah'tan bir imtihandı. Hatice, kimsesiz çocuklara ve yardıma muhtaç kadınlara yardım etmeyi amaçlayan Yasir ve Yasemin adına bir hayır kurumu kurdu. Bu kurum şehirde herkesin iyilikle andığı önemli bir anıt haline geldi. Hayatının son günlerinde Yasir ve Yasemin yanından bir an bile ayrılmadılar. Yatağında yatarken Hatice huzurlu bir şekilde gülümsedi ve onlara hayatının zor ama bereketli geçtiğini söyledi. Allah'a inanan ve sabreden kimseyi unutmadığını, gerçek mutluluğun parada ya da makamda değil, başkalarının hayatında güzel bir iz bırakmakta olduğunu belirtti. Huzur içinde ve gönül rahatlığıyla dünyadan ayrıldı. Böylece Hatice'nin hikayesi sona erdi kıymetli dostlarım. Umarım kalbinize dokunmuş ve beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.